Koronavirüsü konuşmaya devam ediyoruz. Bu süreçte en büyük tedirginlik yaşayanlardan biri de anne adayları. Hem kendilerini düşünmek durumundalar hem de taşıdıkları yavrularını, canlarını düşünmek durumundalar. Peki koronavirüs sürecinde neler yapmaları gerekiyor? Hem kendilerini koruma adına hem de eğer virüse yakalanırlarsa bu süreci nasıl atlatmaları gerekiyor? yirmi dört ekibinden Melis Bakangöz uzman konuğuna sordu.
Pandemi süreci hepimizi farklı farklı etkiledi ki bunların arasında tabii özellikle hamileler hastanelere gelmeye korktu. Şimdi yanımızda işin uzmanı uzman hekim Taha Takmaz var. Kendisine soracağız. Son dönemde durum nasıl? Hamileler hastanelere geliyorlar mı diye. Hocam peki son dönemde pandemi sürecinde nelere dikkat ediliyor? E, hamileler neye dikkat ederek geliyorlar hastaneye?
Biz hasta takiplerimizi mümkün olunca aksatmamaya çalışıyoruz. Özellikle bir üniversite hastanesi olarak çok fazla riskli hasta takip ettiğimizden düzenli bir şekilde bu takipleri gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu bağlamda da hasta takiplerini aynı düzende devam ettirerek, gerekli önlemleri alarak, sadece genellikle hastamızı hasta odasına dahil ederek takiplerimizi yapıyoruz. Yine aynı şekilde üniversitemizde COVID pozitif gebelikler hem takipleri hem de doğumları hem hastanın güvenliğini koruyacak şekilde hem de sağlık çalışanlarının güvenliğini koruyacak şekilde düzenli bir şekilde yaptırılmaya devam ediyor.
Peki dünyada bebek ölümleri aslında doğan bebeklerin ölmesi söz konusuydu hastaneye gitmemeleri dolayısıyla. Bizim ülkemizde ne durumda? Henüz rastlanmadı bildiğim kadarıyla. Önlemlere uyuluyor mu?
Dediğim gibi çok dikkatli bir şekilde izlemek lazım bu süreci. Özellikle riskli gebelik takiplerimiz çok fazla olduğu için bu hastaların düzenli takipleri, aksatılmaması çok kıymetli bizim açımızdan. Kliniğimizde yaptırdığımız takiplerde de, doğumlarda da, COVID pozitif annelerde de, negatif annelerde de bu süreçte etkilenmediğimizi gördük açıkçası.
Peki hocam sezaryen ve normal doğum olayı var. E, şu an hangisi daha çok tercih ediliyor?
Aslında şöyle bir durum var. Sezaryen sonrası normal doğum diye de bir gerçek var. Biz Bezmialem Vakıf Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı olarak e, bu süreçte, son bir yıllık süreçte sezaryen sonrası normal doğuma ciddi bir şekilde ağırlık verdik.
Aslında e, tehlikeli olduğu düşünülür ve yapılmaz değil mi?
Evet, ancak bununla alakalı yakın dönemde yapılan Avrupa'da, e, Amerika'da ve Kanada'daki çalışmalar sezaryen sonrası normal doğumun e, başarılı bir prosedür olduğunu ortaya koymuş durumda. Biz de bu çalışmalar altında kendi kliniğimizde de son bir yıldır başarılı bir şekilde bunu uyguluyoruz. Aslında sezaryen sonrası normal doğumda en büyük korku daha önce geçirilmiş ameliyata bağlı rahim duvarında oluşabilecek yırtık. Bunun da yüz doğumdan birinde gerçekleştiğini görüyoruz. Biz son bir yılda yaptığımız e, takiplerde, doğumlarda hiç başımıza gelmedi. Ancak bu süreçte de en önemli olan nokta bir üniversite hastanesi olarak bu hastayı çok yakın takip edebilmek, yedi yirmi dört hastanın başında e, hastanın takibini gerçekleştirecek bir hekim ekibinin olması, e, acil ve erken bir müdahale yaparak e, hızlı bir şekilde gerekirse sezaryen kararını almaktan geçiyor.
Peki pandemi süreci aslında buna engel olmadı o zaman. Hem doğumlar normal şekilde ilerledi hem de sezaryen sonrası normal doğum mu başladı hastanede?
Evet, biz bu prosedürü yani pandemi sürecinin başıyla beraber uygulamaya başladık ve hiçbir sorun da yaşamadık.
Peki o zaman e, uzman hekim Taha Takmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi dünyada bebek ölümleri gerçekleşiyor ancak ülkemizde hem alınan önlemler olsun hem de hamilelerin hastanelere gelmesi için alınan kolaylıklar olsun. E, durum iyi diyelim. Hocamız da bunu belirtti diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.